Kıymetli takipçilerimiz merhabalar. İse Vize Danışmanlık'tan İlker ben efendim, hoş geldiniz kanalımıza. Değerli dostlar, vize başvurularında en önemli etkenlerden biri de vize başvurusunda sunacağınız fotoğraf. Bazı dosya teslim merkezlerinde fotoğraf çekim yerleri var fakat bazı yerlere de kendiniz çekilip götürüyorsunuz. Bu konuda çok zorluk çeken e, vatandaşlarımız var. Erzincan'dan, Erzurum'dan, e, Maraş'tan veya farklı yerlerden Ankara'ya, İstanbul'a giden dostlarımız var. Gidip orada e, uzun yol çekiyorlar. Gidip dosyalarını vizeyi teslim ediyorlar. Fotoğraf olmamış diyor. Çık sokaklarda fotoğrafçı ara. Yani bulunduğunuz dosya teslim merkezinde fotoğrafçı yoksa bu bir sıkıntı. Fotoğrafa çok önem vermeniz gerekiyor. otuz beşe kırk beş, otuz beşe kırk beş ölçülerinde biyometrik e, bir fotoğraf çekilmeniz gerekiyor. Yalnız şimdi bazen fotoğrafçıya gidiyor e, danışanımız, otuz beşe kırk beş çekiyor ama kafa minnacık. Bakın şöyle gözüküyor mu burada kamerada? Bize bir sürekli bildirimler geliyor. Bakın otuz beşe otuz beşe kırk beş ölçülerinde. Ama görüyor musunuz? Kafa tam böyle o karenin içerisine sığmış durumda. Yani şunu söyleyeyim, ölçüyü aynı yapıyor bazı fotoğrafçılar. otuz beşe kırk beş yapıyor ama kafa minnacık dediğim gibi. Yani yakın çekmesi gerekiyor. Bütün yüzünüzün bütün hatları detaylı bir şekilde belli olması gerekiyor. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Biyometrik fotoğraftan kastımız bu. Bazıları da gidiyor fotoğrafçıya, ne için başvurduğunu unutuyor veya diyor ki pasaport için. Pasaport için çektiğiniz fotoğraf vizeye olmaz. Onun ölçüsü ayrı, onun ölçüsü ayrı. Bakın bu benim fotoğrafım. Bu pasaport için. Kocaman bir kafa. <laughs> Mesela şu teyzemizin bakın. Çok sevdiğim Sümbül teyzemiz. Gördünüz mü? Tam kareye oturmuş durumda. Yani e, olmayan, geri çevrilen bir fotoğraf da göstereyim. Bakın şu ablamızın yani küçük, yüz küçük. Ondan sonra kabul edilmeyen bakın bir tane fotoğraf. Ya bu arada bu fotoğraflarınızı da gelin benden alın. Yani fotoğraf albümüne çevirdik burayı. Ee, değerli danışanlarımız, şöyle kabul olmayan bir fotoğraf daha vardı ama onu da bulamadım. Yani olayı anladınız. Evet, şu. Bakın küçülmen olmuş. Anladınız mı? Ölçü uymuyor. Şimdi bazen söylüyoruz, geri gönderiyoruz. Fotoğrafçılar da daralıyor. Veya bir fotoğrafçıya yönlendiriyoruz. Adamların makinesi iyi, çekim güzel, net, beyaz. Onda da sanki fotoğrafçıyla bir, böyle bir şey yok. Yani bu fotoğraf uymazsa, şu standarda uymazsa olmuyor. Dosyayı almaz yani, fotoğrafı almaz. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için.